Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta güzel bir ev yapacağız. Hatta size bir şey söyleyeyim, ben bir mod yükleyeceğim. Size mükemmel bir oyun yapacağım arkadaşlar Minecraft'ta. Şu ee, bir durun. Heh. Arkadaşlar şimdi şuradaki şunu bir geçelim. Hadi. Arkadaşlar özür dilerim sizden. Birazcık şey bekletiyorum ama size. Evet. Bakın. Şunu görüyorsunuz değil mi? O ne? Ee, Cuhunk Map yani e, şu en alttaki ikinci o, onun aynısına benzer bir şey getireceğim ama sizin için yeni bir dünya açacağım. Modlar da sizin için. Önce bir modu açalım biz. Yani modu açmak diyorum da. Bu değilmiş. Heh, bu arkadaşlar. Şunu bir etkinleştir, şey etkinleştir, etkinleştir. Şimdi arkadaşlar oyuna gelelim. Buradan yaratıcı yapalım. Tabii. Adım nedir? Minecraft'tayız. Yani şöyle. Böyle yazılır arkadaşlar. Zaten siz e, yazsanız bile benim adım çıkar arkadaşlar. Şöyle I Z. Tamam arkadaşlar, şuradaki de ufak olmuş. Arkadaşlar şunu bir tamam arkadaşlar. O da hatıra olsun. Ee, norm zorluk zor olsun arkadaşlar. Ben onu oluşturdum. Arkadaşlar benim adım Laz. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar bakalım oyuna bir girelim. Bir aracı oluşturuldu. Hadi be oluşturdu. Oluştur be. Arkadaşlar bekliyor burada. Heh, arkadaşlar bildirim tuşunu işte bildirim tuşunu, tuşunu diyorum. Evet, bildirim tuşunu abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani şunu da yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Açarsınız bir tuşunu. Tüm hepsi yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Ben video atınca hep gelir zaten. Ya abi oluşmuyor ya. Allah Allah. Açılıyor arkadaşlar. Sizi birazcık burada beklettim ama sizi burada birazcık beklettim, özür dilerim. Ee, daha videolarımız gelecek tabii. Mua, e, Pro oyuncu X biliyorsanız onun adı Muhammed. Arkadaşı Taha benim arkadaşlar, hani biliyorsunuz. Muhammed ve Taha. Ee, hani korku videosu falan çek ama yükledi mi bilmiyorum arkadaşlar. yedi bölüm, yedi, yedinci bölüme kadar izleyin arkadaşlar. Çok üzücü ve korkunç. Hiç korkunç değil arkadaşlar. İzleyin yani. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu okudum arkadaşlar. Siz de bu modu yüklerseniz bunu geçin arkadaşlar. Yani sonra seni bir şöyle atalım arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar, şurayı? Yani bu, bu bütün hepsi mod. Şu araba. Arabayı şöyle yapsak. Yo, olmadı. O motor. Lan nasıl oluyor? Arkadaşlar ben bu alayım. Eşya yapmaması. Arkadaşlar şimdi olacak mı acaba? Arkadaşlar yine olmadı. Niye olmuyor arkadaşlar? Arkadaşlar onu yapacağıma giderim buradan alırım bakın. Şuradan e, şuna basıyorsunuz arkadaşlar, yumurtalar yerine. Geliyorsunuz, burada telefon falan var. Telefon modu yükledim. İlk önce bir arabadan başlayalım. Sonra bunları falan yapacağız. Al al hepsini al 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 al. Evet arkadaşlar, şimdi hatta evim de var benim. Evimi daha göstermedim size. Öbürkü bölümde size yaptığım evi gösteririm. Çok güzel. Villaya benzer ama villa yok işte. Villa yapamadım. Villa. Ben niye geziniyorum ki böyle ya? Ben arabamı koysam iyi olur. Şimdi arkadaşlar şimdi arabamı göstereceğim size. Ee, ne oldu? Evet.
Arkadaşlar drive ediyorsunuz burada bakın. Şimdi drive desem. Hadi be kardeşim be. Senden arkadaş. Şimdi buradan arkadaşlar dikkat edin. Al işte geçiyorsunuz. Oo, çok iyi. Evet, evet, hadi, hadi oğlum, hadi, hadi, hadi. Buradan buradan çıkıyorum ya. Arabayı da kim alırsa alsın. Şimdi arkadaşlar size şunu göstereyim. Tel, yani bu, bu Atari çok eski bir şey arkadaşlar. Babamın zamanında. Ee, bakın şöyle bir Atari. Bunun başka oyunu da var tabi. Bakın. Bir bu. Bir de şu arkadaşlar. Bakın. Bir de bu. Başka yok. Şöyle bir telefonumuzu koyalım. Ufacık bir şey zaten arkadaşlar. Bilgisayarımızı koyalım. Sonra bilgisayarımızı koyalım yine. Ee, masaüstü bilgisayarımız. Televizyonumuz. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey var ama ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Şunu koyduk. PlayStation. Şöyle oturak pembe çıktı ta şansıma. Ama pembe iyidir. Şunu bir binebilsem arkadaşlar. Binebilir miyim? Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Size mod yükleyip de gelirim ben arkadaşlar. Şimdi bir dur durdurayım ben bunu bir. Yok arkadaşlar ya da durdurmayacağım. Arkadaşlar ben buradasınız değil mi? Şimdi hadi bir şuradan bir tane silah alalım. Ne olur? Arkadaşlar buradan bir şey alacağım ama siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin için de alacağım bir tane. Şöyle lan ye, mermim yok arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Daha videoya devam ediyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar silahlar da böyle, siz modun adını bilmiyorum çok ama arkadaşlar yani keşke siz de yükleyebilirsiniz. Bilmiyorum, yükleyebilirsiniz belki. Ama bazılarınız yükleyemeyebilir, yükleyemeyebilir. <clears throat> Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da çok güzel.
Arkadaşlar e, sizin için mod yükleyeceğim. Şimdi birazdan video atacağım ben. Ee, sizin için atacağım birazdan. Mod yükleyip geleceğim arkadaşlar. Ee, şunu bir şunu da değiştireceğim arkadaşlar. Üstümü değiştireyim mi, yorumlara yazın. Hangi şeyi alayım? Hangi kıyafeti alayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ben bir tane alacağım ama size sürpriz olsun şimdi. Ee, videomuz kaç dakika olsun? Bir on iki dakikalık olsun arkadaşlar. dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yine ee, yine siz, sizden bir otuz aman ee, otuz bin like istiyorum ya. Gelirse tabii. Allah düştüm. Evet arkadaşlar, ölünce de bakın şu size şunu göstereyim. Bu olmaz arkadaşlar. Bunlar ölünce bu yeşil arkadaşlar. Hmm, çok güzel yani Minecraft'ta modlu modlar da bazıları çalışmıyor arkadaşlar. Sinir ediyor bizi. Muhammed de mod yükleyerek çekiyor arkadaşlar. Ee, benim YouTube'daki adımı biliyorsanız Minecraft delisi. Ee, işte öyle bakalım size. Yani bu üçüncü videom ne olacak arkadaşlar? Muhammed'in baktım yirmi iki videosu falan var. Bakalım korku korku videosunu falan atmışım, ona bakacağım birazdan videoyu bitirip. on iki dakika olacak yani. on, on bir dakika. Bir dakika sonra videoyu yapacağım. Sonra izleyeceğim ben falan atacağım yani. Çok arkadaşlar ya. Şimdi e, şuradan gel gel. Heh, tamam. Arkadaşlar bir şey değil. Ben bir şöyle şöyle bir alan yapacağım, tamam mı? Bakın şimdi. Hmm, şöyle. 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 Allah arkadaşlar yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar şöyle bir alanda yaşamak ister miydiniz? Bana yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle oyunlar delisi ol, ol, şey olacak arkadaşlar. Oyun oynama alanları olacak arkadaşlar. Ormanın içinde kalır mısınız arkadaşlar? Yoruma yazın. Şurada bilgisayar var ama. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar on iki dakikayı geçmiş. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Yarın, bugün Video yapacağım. Hadi görüşürüz.